Merhaba arkadaşlar. Şilamızın yavruları da on yedi günlük oldu. Zayıflatmaya başladılar. dört yavru olduğu için gelişimleri çok iyi. Mesela diğer şilanın yavrularıyla arasında beş gün var bunların. Ama o yavruların üç katı varlar. Yani şu anda tahminim üç kiloyu geçkin her bir yavru. iki buçuk kilo rahat var. İki dişi iki erkeğimiz var. Gelişimleri güzel. Bunlardan iki erkek köyde büyüyecek. Bir dişi de yine köyde büyüyecek. Diğer dişimiz de Akkışla'da büyüyecek. Pardon. Kayseri'de büyüyecek. Yine yakın bir arkadaşımız da. Bunlar sal olarak çok uzun hayvanlar. Bir tarafları A M G Lodos, Çolak, işte zihniye kadar dayanıyor. Bir tarafları da Çoma soyu, bir tarafları Deli Cerrah, bir tarafları Cellat, Malatyalı Cellat, Malatyalı Çoma soyu. Bir tarafları Sivaslı Çaki. Güzel eşleşme oldu. Şilamız çok sallı bir dişi. seksen santim. Daha bir buçuk yaşında ilk yavruları. Hatta bir buçuk yaşında eşleştirdik. Şu an yirmi aylık, yirmi bir aylık şila anneleri. Yavrular gözünü açtı. Yavaş yavaş geziyorlar. Birkaç günden iyice ayaklandılar artık. beş altı günden ek gıda başlayacağız bunlara. Anne sütleri yeterli ama Yine de başlayacağız. Fazla süt içmekten biraz hantallar. Kızımız şu erkek, o dişi ve erkek. Bu erkeğimiz en sallısı. Şu. Çok da sert. Onu elime aldığım zaman hırıl hırıl hırlıyor. Hayvanların beslenmesini iyi yapıp düşürmemeye çalışıyoruz. Gel buraya kızım, Şila. İştahları iyi genel olarak. Yuvamız da şöyle. Bura doğumhane. İç tarafta bir bölmesi var. Oraya doğuruyor. Sonra yavrular ister buraya doğuruyor, ister oraya. İşin aslı. Yavrular iki aylık olana kadar buradan çıkamıyor. Zaten ondan sonra da burayı yükseltiyoruz. Aşılama dönemi bitene kadar burada tutuyoruz. Hadi iyi günler.